Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi ısıtmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch bulaşık makinesi suyu ısıtmıyorsa bunun sebebinin kontrol kumandası olduğunu sizlere söyleyelim. Eğer kontrol kumandasında bir sorun varsa termostatla bazı problemler meydana gelebilir. Bosch bulaşık makinesi yetkili servislerinden ısıtmıyor sorunu için yardım talebinde bulunabilirsiniz. Suyu ısıtmıyorsa suyun ısınmaması da bulaşıklarla ilgili bazı sorunlar Bosch bulaşık makinesinin içerisinde yaşanabilir. Bu yüzden suyun mutlaka ısınması gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi ısıtmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.